Ee, sevgili seyirciler, Emre Belözoğlu'nu, koca yürekli adamı kutluyoruz. Bir kez daha gerçekten futbolculuğunu bir kenara bıraktım.
Şimdi insanlar çok,
Adamlı, futbolculuğu zaten dünyada, dünya futboluna imza atmış bir adam.
bu insanlar çok enteresan şimdi. Şimdi bu maçın, bu maçtaki, bu maçtaki olayı belki olacağı belli değil.
Yüreği çok büyük bir adamdan bahsediyoruz. Sinan abi özür dilerim. Emre canlı yayınımızda şu anda.
Hayır. Şimdi bana diyor ki Sinan Engin Instagram yüzü Emre'yi mi aklıyorsunuz? Lan nereden bilelim pozisyonu? Bu, bugün yapılmış bir program bu.
Aynen öyle.
Yayında mı Emre?
Yayında.
Al.
Emre, Emre Belözoğlu kaptan, e, yayınımıza hoş geldin. Merhabalar.
Hoş bulduk Ertem abi, Sinan Hoca'ya, Sinan abime de selamlar.
Eyvallah Ertuğ.
Merhabalar Emre. Çok teşekkür ediyoruz. Öncelikli olarak yürekten kutluyoruz seni. E, gerçekten koca yürekli bir adamsın. E, ben biliyorum sen böyle şeyleri pek sevmiyorsun ama ben senin ne kadar yardımsever, e, neler yaptığını çok iyi bilen birisi olaraktan bunu söylüyorum.
Estağfurullah.
Hep de söylüyorum. E, çok başka bir adamsın. Çok teşekkür ediyoruz.
Estağfurullah Ertem abi. Yani yapmamız gereken bir şey yapıyoruz. Burada yani Rabia e, benim için gerçekten çok değerli bir kardeşim. Onun samimiyeti karşısında gerçekten yapmam gereken bir şey yaptım diye düşünüyorum.
Orayı oynatsana. O bölümü oynatın orayı.
Onu mutlu etmek adına bir şeyler yapmaya çalıştık ve benden hiçbir şekilde maddi bir beklentileri yoktu.
Buluşmayı oynatın.
Tamamen manevi anlamda bir abilik yapmamı istedi. Gerek annesi gerek kendisi.
Hı hı.
Burada Neşe Hanım'a da çok teşekkür etmek lazım. Mükemmel bir program yapıyor.
Aynen öyle.
Gerçekten Gönül Gözü programı herkesin örnek alması gereken, samimiyetle e, söylüyorum, mükemmel bir program. Allah onlardan razı olsun. Böyle insanları sevindiriyorlar. Bizler de e, onların sevinmesine vesile oluyoruz. E, söyleyebileceklerim bunlar. Çok mutlu oldum. E, inanıyorum ki Rabia da bizi görünce mutlu oldu. E, çok güzel bir gün e, oldu bizim için.
Tabii. Kesinlikle. Emre, e, çocuklar nasıl? İyiler mi? Çocukların nasıl? İyi de bir aile babasısın.
İyi zaten abi, Allah'a çok şükür. Aile her şey yolunda.
Maşallah.
Çocuklar büyüyorlar. Ömer Akif, Zeynep Neda. Ee, Allah hiç kimseye çocuğun acısını, sıkıntısını göstermesin.
Amin.
Onların büyüdüğünü görüyoruz. Çok keyifli.
Amin.
Emre şimdi
Oğulcan da bir ara küçüktü. Şimdi büyüdü. Artık geziyor.
Oğulcan büyüdü evet. Oğulcan kocaman oldu. Emre şimdi yayına başlarken dedi ki benim Türk futbolunda dedim.
Evet. Hı.
En sevdiğim, bunu da söylemeye göre en sevdiğim kişi dedi, futbolcu dedim. Emre Belözoğlu dedim.
Sağ olun. Allah razı olsun.
Ama dedi
Senin de bende çok farklı yerin var hocam, biliyorsun.
evet şimdi yüz yüze geldiğim zaman Emre'ye bunları hep söylüyorum dedim. Emre niye böyle yapıyorsun? Niye böyle yapıyorsun? Hiç bana cevap vermiyor falan diye. Bugünkü pozisyonda da benim dedim ki Emre'nin pozisyonu bana göre dedim. Kırmızı dedim ben. Bunları söylemek istemiyorum dedim. Emre'ye üzülüyorum bunları böyle şekilde söylediğim zaman dedim. Emre benim fikrim bu dedim. Kırmızı dedim. Yani Emre de belki maçın içinde bunu ama arkadan tabii bir rahatsızlık var, bir şey var. Kendim de yıllar evvel böyle bir kart görmüştüm, onu söylemiştim. Falan filan neyse pozisyonun ben kırmızı olduğunu söyledim.
Hı hı.
Sen pozisyonla ilgili düşünceni anlatırsan hem kamuoyuna belki farklı anlatacaksındır.
Ya şimdi Sinan abi konu konu çok şey, yani yeni bir konu.
Ha.
Ben de yani artık biliyorsunuz mevzu Emre olduğu zaman Türkiye'de ne yazık ki e, çok fazla büyütülüyor, speküle ediliyor.
Evet.
Bir normal bir pozisyon. Ben arkamdaki oyuncuya avantaj sağlamak için evet dirseğimi dayayarak dönmeye çalıştım. O da çok yaklaştı bana.
Evet.
Dirseğim suratına çarptı e, Cesu'nun.
Ha dönmek için. Dönmek için diye dönerken he.
Ya ben orada zaten yani hocam sen de futbol oynadın. Net bir şekilde bizim dirseğimi bir savurma hareketim yok.
Evet.
Sadece dirseğimi önüne koyup bir avantaj sağlamak için bir şey yapmaya çalıştım.
Evet.
Yani bir şekilde orada e, ben ona eğer direkt direkt dirseğimi sallamış olsam zaten hakem de çok yakın pozisyondaydı.
Evet.
Kırmızı kartı gösterirdi. Ama yine de e, dirseğim net bir şekilde e, yüzüne çarptı Cesu'nun. E, kırmızı kart da verilebilirdi. Yani bu kadar büyütülecek bir şey değil.
Verilebilirdi.
Kırmızı kart da olsaydı biz çıkıp e, eğer kırmızı kart hak ettiğimiz bir şey yaptığımızda açık yürekle söyleriz.
Net söylüyor işte bak kırmızı kartı verebilirdi.
Yani Türkiye'de Türkiye'de ne yazık ki ben olduğum zaman bazı şeyleri özellikle böyle e, bilmiyorum büyütmek mi istiyorlar? E, yani futbolun içinde olan şeyler bazen hakemlerin de yapmış olduğu hatalar olabiliyor. Bizlerin de yapmış olduğu hatalar olabiliyor.
Evet.
Ama popülist yaklaşmayı seviyoruz. Bazı isimler etrafında gündemi e, ne bileyim sıcak tutmaya çalışıyoruz. Bu isimlerden bir tanesi de benim bu ülkede. Halime şükrediyorum. Allah'a hamdolsun. Allah bugüne kadar bana çok güzel e, bir kariyer nasip etti.
Amin.
Mükemmel zamanlar eş, e, nasip etti. Tabii ki üzüldüğümüz, sıkıldığımız zamanlar da oldu ama artık ben böyle polemiklerden uzak durmaya çalışıyorum. Sen de biliyorsun hocam.
Evet.
Ertem abi de biliyor. Yani bu pozisyon eğer ki kasıtım olmadığını ben net bir şekilde dile getiriyorum burada ama bana avantaj sağlaması için dirseğimin de yüzüne geldiğini Cesu'nun e, söyleyeyim.
Ama kırmızı verilebilir diyorsun yani.
E, yani verilebilirdi, verilebilirdi hakem çünkü yani verebilirdi de çünkü ben e, orada bir avantaj sağlamak için kendime açıkçası ben Josue'nin de benden e, benimle aynı boyda.
Kırmızı olabilir pozisyon. Tabii. Anladım.
Normalde bir oyuncuya ben dirsek dayamaya çalışsam ya göğsüne gelir ya karnına doğru gelir yani. O Josue olduğu için bana boy olarak yakın olduğu bir oyuncu olduğu için de birazcık yüzüne doğru geldi.
Evet.
Ama özellikle direkt savrulduğum bir dirseğim yok. Öyle bir şey olsaydı bunu burada net bir şekilde ifade ederdim.
Emre çok iyi oynuyorsunuz. Takım olarak da iyi oynuyorsunuz. Çok iyi oynuyorsunuz. Ya bugün de baktığım zaman beş altı kişi oynatmadı herhalde esas takım dediğimiz yani veya esas takım gibi değil artık yani.
Evet.
Baktığın zaman yani hoca derinleştirmiş kadroyu falan. İyi takım yani ben dedim ki Başakşehir çok iyi bir takım ama en büyük şanssızlığı iyi bir Beşiktaş var dedim yani bu sene. Yani niye şampiyon olmasın dedim ama bir, iyi bir Beşiktaş var dedim. Ne diyorsun, katılıyor musun? Nasıl görüyorsun lige? Seni yakalamışken Emre.
Ya hocam şimdi tabii futbol bizler e, Başakşehir Kulübü olarak inanıyorum ki Türkiye'de e, küçük bütçelerle büyük hayaller kuran diğer takımlara çok iyi bir model olduk.
Evet.
Bu anlamda da bizler her maçı e, hocamızın da söylediği gibi maç maç değerlendiriyoruz. Bugün Galatasaray maçını kapattık. Önümüzdeki hafta oynayacağımız Kasımpaşa maçına odaklanıyoruz ki e, bütçe olarak da e, kabul etmemiz gerekir. Aynı zamanda oyuncu kalitesi olarak da bir Fenerbahçe'nin, bir Galatasaray'ın, bir Beşiktaş'ın Altında oyuncu kalitemiz var ama takım oyunu olarak inanıyorum ki en az onlar kadar bu lige e, bu süre içinde e, damga vurduk. O yüzden de şu anki konumuzu biliyorum. Taraflı tarafsız herkes net bir şekilde görüyordur. Elini vicdanına koyan herkes. Ama Beşiktaş'ın çok iyi bir kadrosu var. Çok kaliteli, derin bir kadrosu var. Biz de devre arasında çok iyi transferler yaptık. İyi oyuncular e, dahil oldu.
Evet.
Yani şampiyonluğa oynamak isteyen bir takım kurmak istedi yönetimimiz ve hocamız. Bu anlamda bugün oynayan diğer arkadaşlar da en az diğer arkadaşlarımız kadar oynamayı hak eden arkadaşlardı.
Evet.
Onlar da formaya e, hasretlerdi uzun zamandır. Bugün de çok iyi oynadılar. Mustafa Pektemek özellikle çok iyi oynadı. Yani bizim takımımızda yeterli bir kadro var Türkiye Ligi için ama şampiyonluğu konuşmak e, çok gerçekçi olmaz. E, bizim için önemli olan yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuzuncu haftalara da şu anki konumumuzda, pozisyonumuza girersek o zaman bazı şeyleri dillendirebiliriz.
Tam
yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuzuncu haftadan itibaren şampiyonluğu konuşabiliriz artık diyorsun.
bir antrenör, tam bir antrenör takımı, tam bir taktik takımısın Emre. Müthiş oynuyorsun. Yani hep söylüyorum. Yani burada devamlı herkes söylüyor. Burada Ahmet Hoca da Rasim de yani müthiş oynuyor diyor. Yani tamamen oyunu yönetiyorsun. Müthiş oynuyorsun.
Estağfurullah.
Yani harika oynuyorsun. Allah nazardan saklasın. Sen sakatlanmadığın sürece zaten hiç unutmuyorum on altı on yedi yaşında.
Sağ olun. Sağ olun hocam. Yani burada ben burada ben gerçekten şunu samimi söyleyeyim. Bu takımın çok iyi bir sistemi var. Ben sistemin içinde bir oyuncuyum ve bizim değerli olan, e, bizim için değerli olan takımdır, sistemdir. Hoca bunu her zaman zaten vurguluyor. Evet, ben önemli bir oyuncuyum takım için ama e, ben oynamadığımda da takımım çok iyi skorlar aldı, çok iyi sonuçlar aldı ligde, geri kalan e, maçlarda. Benim için önemli olan burada elimden geldiğince Göksel Başkan'ın takımına, Abdullah Hoca'nın takımına elimden geldiğince katkı verebilmek.
Evet.
Çünkü bana onlar sahip çıktılar. İki sene önce e, Fenerbahçe'den ayrıldığımda e, onların bana bir güvenini boşa çıkarmamak için bu kadronun sonuna kadar burada elimden geleni yapacağım.
Ama bir dur. Bir dakika. Emre dur şimdi mütevazilik yapma. Fenerbahçe seni istedi geçen sezon başı. Göksel Başkan vermedi.
Ya, o konulara çok girmek istemiyorum hocam. Ben de yani e,
Ama istedi. İstedi Fenerbahçe, istedi seni.
Aynen öyle.
Tekrar almak istedi.
ben direkt direkt olarak sadece bir yönetici büyüğümden görüştüm bu konuyu. Fenerbahçe yönetici büyüğümden görüştüm. Onun dışında kimseyle bunu konuşmadım. Ama e, Başakşehir Kulübü benim şu an kulübüm.
Evet.
Onların müsaadesi olmadan, Göksel Başkan'ın müsaadesi olmadan hiçbir şey yapmam yani.
Evet evet. Peki bir şey söyleyeceğim.
Doğru da olmaz, bize de yakışmaz. Biliyorsunuz dostluğumuzu, onun ben, ben eminim.
Aynen aynen biliyorum biliyorum. Göksel Başkan'a buradan selamlar. Bir şey söyleyeceğim. Net söylüyorum. Yarınki maçı futbol konuşalım. O şeyi. Yarın Fenerbahçe Beşiktaş maçı ne düşünüyorsun Emre?
Hocam e, tabii Fenerbahçe e, ligde son ma- e, maçta gerçekten istemediği bir sonuç aldı. Bazen böyle skorlar sonraki maça ayrı motive edebilir takımları. Siz de biliyorsunuz.
Evet.
E, Fenerbahçe kazanması gereken o kırılma maçlarında hep iyi oynadı. Bizim maçta dahil.
Evet.
E, E, yani bir favorisi olduğunu düşünmüyorum maçın ama e, sanki böyle biraz da istatistikler ilk golü atan hep kazanacağını gösteriyor. Sanki biraz maç ona dönmüş gibi. Beşiktaş çünkü kendi sahasında çok etkili oyuncuları var.
Evet.
Baskılı oynayacaktır. Fenerbahçe direnir ve gol bulursa yani her iki takımın da e, kazanabileceği bir maç.
Kazanabileceğim.
Ama kendi fikrim e, sanki ilk golü atan takım biraz daha böyle avantaj sağlayabilir.
Daha avantajlı.
İlk golü kim atabilir e, Emre? <laughs> Yani tecrübeli bir adamsın bu konuda. Şu anda Türk futbolunun gerçekten abisi durumundasın.
Ya bilemiyorum şimdi futbolda.
E, ilk golü kim atar? Yani senin söylediklerini şu anda herkes gerçekten çok ciddiye alıyor. Çünkü ciddiye alınacak bir adamsın. Öyle şeyler yaşadık ki Türk futbolunda.
Tabii.
E, olmaz denilen bir şeyi yaptın aslında.
Evet.
Bundan dolayı da ayrıca kutluyoruz seni. E, Arda olaylarından dolayı e, Türk futbolunun bir abisi olduğunu gösterdin.
Arda, Arda olaylarını, Arda olayını tabii canım, evet.
Bunu da her zaman söylüyoruz, herkes de söylüyor.
Estağfurullah. Estağfurullah. Tamam.
Ee, söylediğin her kelime çok önemli. Bir futbol adamı, bir yorumcu olarak e, ne diyeceksin? İlk golü kim atabilir? Yani ağırlık kimden tarafta?
Ya burada bir şey söylemek çok böyle gerçekçi olmaz yani Ertem abi.
Çok zor.
Ben şimdi futbol oynamış, hala hazırda oynayan bir futbolcuyum.
Çok zor.
Yani iki, ikisi de birbirinden önemli büyük takımlar, büyük oyuncuları var. Yani burada Beşiktaş'ın kendi sahasında oynaması zaten e, kupanın e, statüsü gereği zaten avantajlı bir şekilde Beşiktaş kendi sahasında oynayacağı için zaten e, bu statü ona avantaj sağlıyor.
Evet.
Beşiktaş birazcık daha avantajlı bir takım görünüyor çünkü kendi sahasında oynuyor.
Doğru.
Ama benim yine kendi fikrim Fenerbahçe'de kolay teslim olmayacaktır. Çünkü Fenerbahçe baktığınızda bu sene Manchester maçı, Feyenoord maçı, işte bizim maç, kendi sahasında oynadı Galatasaray maçı.
Büyük maçları çok iyi oynadı.
Yani böyle kırılma maçlarını, büyük maçları dediğiniz gibi çok
Doğru söylüyorsun.
Evet.
iyi oynayan bir takım. Yani çok hakkaniyetli bir yorum olmaz abi. Yani ilk golü kim atar, şu atar demem.
Evet.
O yüzden ben iki maçında, iki, iki takımın da e, şansların eşit olduğunu ama sanki ilk golü atan takımın biraz daha avantajlı olabileceğini söyledim.
Doğru. Şu an Mustafa Saral senin yöneticin, hem de arkadaşımız. Kaptana selam söyle, Başakşehir Kulübü seviyor onu abi diyor. Sana selam söylüyor Mustafa Mustafa Saral yayında.
Mustafa abi, Mustafa abi, Mustafa abi, Mesut abi burada e, Çağatay Başkanımız hepsi bir aile ortamı oluşturdular.
Çok seviyorlar.
Onların bizde emeği çok. Ben bizler de takım olarak onları çok seviyoruz. Bizim büyüklerimiz, abilerimiz. Allah onlardan razı olsun. Çok güzel bir kurumsal yapı var burada. Hiyerarşi var. Ee, herkesin örnek alıcı, alacağı, alması gereken. Ben de yirmi bir senedir futbol oynuyorum. Gerçekten ender gördüğüm aile ortamının olduğu takımlardan bir tanesi. Allah inşallah devamını getirir bizim adımıza.
E- Emre, yine dönüyorum oraya. Çok yardımlar yapıyorsun. Böyle hasta çocuklara, mağdur çocuklara çok şeyler yapıyorsun.
Estağfurullah.
Bunların hepsini biliyoruz. Yine aynı bu konuda ilgili hakikaten teşekkür ediyoruz sana.
Estağfurullah.
Hem de bizim kanalımızda böyle bir program olduğu için de yani hem de bizim kızımız da aynı şekilde. O kızımızın gözleriyle ilgili sıkıntı var değil mi Emre?
Estağfurullah.
Yani galiba
Ben e, <clears throat> evet o e, küvezde kaldığı dönemde galiba bir ışık alıyor kendisi e, hocam.
ışık alıyor değil mi?
Yani o da e, o gün gitmiştik, hocamızın ismini unuttum, kendisi de dile getirdi. Zannedersem sol gözünde bir yüzde on görme, ışığı fark etme gibi bir e, artısı var. O yüzden ümit var olmamız gerektiği söylendi. Biz de elimizden geldiğince o gün Neşe Hanım'dan da Allah razı olsun.
Evet.
Kendisi çok destek oldu. Ramazan Bey aynı şekilde hastanesini açtı. Ee, yani mükemmel bir e, ev sahipliği gösterdiler.
Aynen.
Bize düşen neyse yapacağımızı söyledik. Ee, tabii ki onların benden hiçbir maddi beklentisi yok.
Yok öyle bir şey, evet.
Ee, onların benden bir beklentisi yok.
Maddi beklentileri yok.
Manevi olarak yapmam gereken ne varsa ki madden de bir şey düşerse elimizden geleni Allah'ın izniyle yaparız.
Yapıyorsun, çok yapıyorsun, biliyoruz zaten.
Bunlar, bunları yani çok dile getirmenin de bir anlamı yok. Allah biliyor her şeyi. Biz de yapmamız gerekeni yapıyoruz. Topluma mal olmuş insanlarız.
Evet.
Ben de geldiğim yeri iyi bilen birisiyim. Ee, biz de çok...
Emre burada bir araya girebilir miyim? Ee, Emre mütevazılığı yapan bir adam.
Evet.
Hani bir elin verdiğini e, işte kimse görmez, görmemeli, öbür el görmez, bilmez. Yani diğer el bile bilmez sözü vardır ya böyle. Emre birçok çocuk hastaya da e, yardım ediyor. Bunu söylemek zorundayım. Bu yönüyle örnek. Ben her zaman bunu söylüyorum. Emre e, benim eşimin de e, ilkokuldan e, arkadaşı.
Estağfurullah.
Ta oradan biliyorum. Ta o zamandan tanıyorum.
<laughs>
Ta o zamandan biliyorum. Emre'nin çocukluktan beri e, insanlara ne kadar yardım eden bir adam olduğunu biliyorum. Ta Galatasaray'dan beri. Neler yaptığını çok iyi bilen adamız. Beni saha içindeki Emre bir yere kadar ilgilendirir. Saha dışında senin nasıl bir adam olduğunu çok iyi biliyorum. Kaç tane çocuğu okuttuğunu,
Aa,
Allah razı olsun.
kaç tane çocuk hasta
şimdi de iyi.
Estağfurullah.
çocuğa baktığını, kaç tane yaşlıya baktığını çok iyi biliyorum.
Tabii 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 hepsi.
Ee, bu yönden ben şahidim, biz şahidiz. Ne demek istediğimi sen çok iyi biliyorsun kardeşim.
Estağfurullah, tamam. Ya tamam abi, ben şunu insanlar bilsinler. Bizler yani e, tabii ki e, hatası insanlar değiliz. E, sonuçta kuluz, hatalarımız, yanlışlarımız mutlak vardır.
Hepimiz, hepimiz, hepimiz.
Vardır. E, biz kırdığımız insanlar olmuştur, üzdüğümüz insanlar olmuştur. Ölümlü dünya. Herkesin mutlaka bir gün hesap vereceği bir dönem gelir. Ben de elimden geldiğince doğru şeyler hayatımda yapmaya çalışıyorum. Saha içinde de profilimin eleştirilebilir bir profil olduğunu, sınırlar içinde eleştirilebilir bir profil olduğunu her zaman kabul ediyorum. Ee, bana e, hakkaniyetli yapılan eleştirilerin hepsi kabulümdür. Ama kişilik, ahlak girdiği zaman konuya ister istemez bizler de üzülüyoruz. O zaman böyle bir e, tepki vermek e, zorunda hissediyor insan kendini. Türkiye'de futbolcuların hayatları çok kolay değil. Sporcu, inanıyorum ki buna Sinan Hocam da katılacaktır. Sporcuların içinden çok kötü insan çıkmaz. Bizler genelde e, yetiştiğimiz yerleri bilen insanlarızdır. Elimizden geldiğince özellikle Türkiye'de bu yaşadığımız iklimde, bu yaşadığımız toprakta, bu topraklardan yetişmiş oyuncular elinden geldiğince hemen hemen herkese destek olmaya çalışıyordur, yardımcı olmaya çalışıyordur. Ben de bunlardan sadece bir tanesiyim ama sporcular e, işin aslında hepsi nereden geldiğini bilen yardımsever insanlardır. Bunun da en yakın şahidi benim de bildiğim Sinan Hoca var.
Evet.
Bir sürü insan var sayabileceğim. Bizler bir yardım konusu söz konusu olduğunda elimizden gelen her şeyi hiç çekinmeden yaparız. Çünkü biz inanıyorum ki Türkiye'de nereden geldiğini bilen ender insanlar topluluğundan bir tanesiyiz sporcular olarak.
Evet Emre, çok duygusal bir adamsın. E, bunu sormadan yatamam çünkü hani eve gittiğin zaman böyle mesela bir maçta bir sıkıntı yaşadığın zaman baktığın zaman hani televizyonda izliyorsun. Ya evet gerçekten haklılarmış, yapmamalıymışım dediğin zamanlar oluyor mu kardeşim?
Ya çok oluyor, çok oluyor. Fazla şekilde oluyor. Ben yani ben saha içinde kaybetmeyi istemeyen bir e, oyuncuyum. Bu bana hayatım boyunca, futbol hayatım boyunca çok şeyler kazandırdı. Belki kendi takımımın taraftarı tarafından çok sevildim. Oynadığım her takımda bu böyle oldu.
Evet.
Ama rakip takımlar tarafından da eleştirildiğimiz, hatta hakarete maruz kaldığımız dönemler de oldu. Ee, yani ben e, şunu söyleyebilirim. Vicdan sahibi herkes aslında bir gün e, elini vicdanına koyduğunda doğruyu bulur. Ben de hatalar yaptığımda eve gittiğimde çocuğuma sarılıp ağladığım da oldu. Eşimle paylaştığımda üzüldüğüm oldu. Çok fazla e, konu var. Bu konuları keşke yapmasaydım dediğim. Zaten bir insan keşke demezse firavunlaşır. Benim de hala hatalarım var. Hata da yapmaya devam edeceğim. Elimden geldiğince bunları düzeltmeye de çalışacağım tabii ki. Ama e, insanız, beşeriz, bazen hatalar yapıyoruz ama pişmanlığını da yaşamıyorum dersem o yalan olur.
Doğru, doğru. Ee, Emre yeniden milli takıma dönmek ister misin? Mesela Fatih Hoca bir teklifte bulunsa tekrar milli takım beklentin var mı?
Bence çağırmalı zaten.
Yani Ertem, Ertem abi, yani ben e, milli takımın yıllarca e, içinde oldum, e, hizmet ettim, elimden geldiğince de iyi hizmet ettiğimi düşünüyorum.
Bence de çağırmalı.
Yani o zaman da söylemiştim. Fatih Hoca zaten ihtiyacı olursa ben veya başka oyuncu ihtiyacı olan herkesi davet eder. İhtiyacı olmasa da davet etmez. Zaten ben de çok emeği hakkı olan birisi. Onun kararlarına her zaman saygı duyuyorum. Çağırırsa gideriz, çağırmazsa da hocamızın, milli takımımızın başarısı için dua ederiz abi.
Evet. Peki Fenerbahçe'de ya da herhangi bir takımda, hani Fenerbahçe'yi ilk sıraya koyuyorum.
Ertem sıkıştırma çok.
E, yok yok sıkıştırmak değil.
Ha.
E, bir sportif direktörlük ki ben çok yakışacağına inanıyorum.
İleride olacak, olacak ileride olacak öyle.
Gerçekten bunu ne olursun her zaman söylüyoruz.
Ya, mi, ya milli takımda olacak, ya orada olacak.
Inter olur, Milan olur, Fenerbahçe olur, Galatasaray olur. Herhangi bir takım olur. Yani bir sportif direktörlük, teknik direktörlük hayalim var mı Emre?
Milli takım. Milli takım. Milli takım yakışır Emre'ye.
Şimdi ben kendim e, bu bir sene daha futbol oynamayı düşünüyorum. Yani bu önümüzdeki bu senenin sonunda bir karar vereceğim.
İnşallah, inşallah.
O kararı verdikten sonra eğer devam etmezsem futbol oynamaya e, kendi hayalim spor yönetimi ve eğitim almak. Yani spor yöneticiyle alakalı e, Türkiye'de gerçekten e, şimdi federasyonumuzun da artık bütün kulüplere e, zorunlu kıldığı spor direktörlük sistemi geliyor.
Evet.
Bu anlamda kendimi geliştirmeye çalışacağım. Yabancı dillerimi e, en iyi hale getirmeye çalışacağım. Makale yazacak kadar hale getirmeye çalışacağım. Ve yurt dışında bir eğitim almak istiyorum bu konuyla alakalı. Ama futbolu devam ettirmezsem bu sene sonunda böyle bir kararım var.
E, ama zaman ne getirir ne götürür bilemiyorum. E, bu tecrübelerimizi e, futbolculuk bittiği andan itibaren e, bir eğitimle e, harmanlayıp yeniden Türk futboluna e, herhangi bir görevde e, aktarmak isterim. Nasip olursa doğru yapacağımız işler olabilir. Hataları çok olan bir insan olduğum için doğruları gösterebileceğim gençler olabilir.
Evet. Bravo.
Bir sürü e, bir sürü kafamda fikrim var ama daha futbol oynamayı düşünüyorum.
Tecrübe fazla.
Oynayabileceğime de inanıyorum.
Kesinlikle.
E, ondan sonra e, Allah ömür verirse, zaman olursa bir şeyler yapacağız inşallah.
Zaten sen bağlandığında söyledim. Kendine çok iyi bakan, muhteşem bir, Allah nazardan esirgesin. Tam bir profesyonel, aile babasısın.
Muhteşem bir ailesi var.
Evet. Allah razı olsun.
Ee, yani bu birçok futbolcuya, sadece Türkiye'de değil birçok futbolcuya örnek bir adamsın bu konuda. Ee, oynaman da lazım zaten. Sonrasında da ama bazı teknik adamlarda bazı auralar vardı. İşte Sinan abi gibi, e, Fatih Terim gibi, e, Şenol Hoca gibi bazı isimler.
Emre'de de var o. Emre'de de var.
Kenarda durduğun zaman o duruşunu ben hayal edebiliyorum.
Ertem, bir takım hatalar yapmış insan bütün tecrübeleri almıştır.
Evet.
Neyin yanlış, neyin doğru olduğunu çok iyi biliyordur.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Emre sonra çok tecrübe. Dünyanın her yerinde top oynadı. İtalyalar, İngiltere'ler, daha ne, daha ne olsun.
Aynen öyle. İtalya, İngiltere, aynen öyle. Yani bunları bilen birisi olarak Türk futbolunun sana gerçekten çok ihtiyacı var. Hem çizginin bu tarafında hem öbür tarafında Emre.
İnşallah yani bizler de bize bu anlamda e, inanıyorum ki e, yani futbol oynadık, doğru işler de yaptık. Biraz önce söylediğim gibi hatalarımız olmuştur ama yani futbolu özellikle Türkiye'deki futbolun gelişimi adına doğru işler yapılacaksa e, biz de bu anlamda payımız olursa mutlu oluruz. Ama futbolculuk bittiği andan itibaren istediğiniz kadar geçmişinizde başarılı olsun, iyi futbolcu olun, büyük futbolcu olun, artık futbolculuk bitiyor. Ve ondan sonra kendinizi geliştirmeye devam etmeniz lazım. Yöneticilik yapmak, yönetmek e, kolay bir şey değil. O yüzden e, Türkiye'deki spor yöneticilerinin de işi çok zor. Camiaların sorumlulukları çok büyük. E, ben de bu anlamda bir eğitim aldıktan sonra bir şeyler yaparsam katkımız olacağına inanıyorum, Allah nasip ederse.
Yaparsın.
Saha içini mi düşünüyorsun yoksa ilerisi için bir federasyon başkanlığı falan bir on sene sonra, beş sene sonra?
Yok yok, federasyon başkanı Arda olmak istiyor. Benim öyle bir düşüncem yok. <laughs>
<laughs> Çok güzel.
Arda federasyon başkanı olmak istiyor. Rıdvan'dan sonra.
Arda işte yani şimdi burada yani e, sporun içinden gelmiş insanlar futbolu yönetsin diyoruz.
Rıdvan vardı, şimdi Arda. Ha, Rıdvan bitecek, Arda.
Çok
Olsun tabii.
Doğru.
aslında en büyük isteğimiz bu ama işin gerçeğinde de e, futbol bitmiş bittikten sonra da bizlerin de kendimizi geliştirmemiz gerekiyor. Futbolculukla sadece spor yöneticiliği, bir başkanlık yapamayız. Şu an halihazırda e, bence Futbol Federasyonu Başkanı Yıldırım Demirören olsun, ne bileyim tanıştığım Göksel Başkan olsun, kurumsal anlamda çok iyi örnekler diye düşünüyorum. Onlar da inanıyorum ki böyle doğru kimlikler, doğru isimler çıkarsa e, onların da spor içinde gelmiş insanları destekleyeceklerini düşünüyorum.
Aynen.
Evet. E, video hakem uygulaması için ne diyorsun Emre?
Hakemlerin üzerindeki baskıyı alabilir. E, denenmesinde fayda var diye inanıyorum yani.
Anladım.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Son iki sorum. Veliahtın kim?
Efendim?
Veliahtın kim? Hani senden sonra e, bu beş numaranın ya da bana göre gerçek on numaranın, sekiz numaranın her bölgede oynuyorsun o bölgede zaten o omurgada. E, veliahtın olarak kimi görüyorsun?
Vallahi şimdi Ertem abi e,
Oğuzhan'ı beğeniyordur mesela. Oğuzhan'ı beğeniyordur yani o bölgede.
ya benim çok beğendiğim oyuncular var. Yani Beşiktaş'ta Oğuzhan, Tolgay çok beğendiğim oyuncular. Selçuk İnan Galatasaray'da çok beğendiğim oyuncu. Yani e, Fenerbahçe'de Salih yetenekli, Alper çok yetenekli. Ama çok samimi bir şey söyleyeyim, e, veliahtım diyebilecek bir oyuncu söylemem için kendimi veliaht ilan edecek bir pozisyonda görmem lazım. Kendimi bir veliaht olabilecek bir futbolcu olarak görmüyorum yani.
Estağfurullah. Evet. E, estağfurullah kardeşim. E, Adebayor, e, konuştunuz, muhakkak konuşmuşsunuzdur. E, ne diyor, nasıl duygular içerisinde Adebayor?
Ya Adebayor gerçekten e, dünyada e, baktığınızda böyle C V'si olan çok az futbolcu var. Türkiye'ye de gelmiş baktığınızda.
Doğru.
Böyle oyuncu sayısı çok az. E, bir değer. E, kendisi de altı yedi aydır futbol oynamıyor. Afrika Kupası'nda üç dört tane maç oynadı. E, bir futbolda inişin yaşandığı bir dönemine geldi. O yüzden inanıyorum ki böyle büyük kariyerli oyuncular kendilerini tekrar ispat etmek için mutlaka çok çalışırlar. O da bunlardan bir tanesi. İlk günden beri elinden gelen her şeyi yapmaya çalışıyor. Takıma pozitif bir hava kazandırdı. E, gayet mütevazi. E, biz de ona elimizden gelince destek olmaya çalışıyoruz. Çünkü burası çok güzel bir aile.
Doğru.
Başakşehir Futbol Kulübü. Yani buraya gelen herkesi biz e, elimizden geldiğince e, parlatmaya çalışıyoruz ve parlayan insanlardan da keyif duyuyoruz, zevk alıyoruz. İnşallah e, oyunculardan bir tanesi de Adebayor olur. Hem bizim takımımıza hem ülke futboluna hizmet eder.
E, çok teşekkür ediyorum Emre. E, gerçekten kırmadın, bağlandın.
Emre.
Yok estağfurullah.
Öncelikli olarak bir kez daha e,
Er, Erkan Özkaya da seni çok seviyormuş. Bize ada, bize adamlı bize bize adamlığı
aynen öyle Erkan Özkaya.
Erkan, Erkan da bizim kardeşimiz.
öğretti diyor. Şimdi biz ben seni ne olursa olsun bunlar maçın içinde olan olaylar.
Kardeşimiz.
Ben seni her zaman çok seviyorum. Benim sevgim sana karşı hiçbir zaman değişmez. Onu da biliyorsun. Her zaman kimse de değiştiremez benim sana sevgimi.
Biliyorum, biliyorum.
Seni öpüyorum. Kendine, kendine, annene babana çok selam söyle.
Ben de ben de çok çok aleykümselam.
Eşine çok selam söyle. Çocukları da öpüyorum.
Aleykümselam bağış. Bağış üstüne.
Allah'a emanet ol.
Emre doksanıncı dakikada Sinan abi, Emre bunu söylemeden geçemeyeceğim.
Allah'a emanet ol.
doksanıncı dakikada rakip yarı sahada rakibe baskı yapan bir Emre. Yani hala e, yani hala Fatih Hoca'nın on yedi on sekiz yaşındaki o Florya'daki antrenmandaki Emre'yi görüyoruz.
Bence oynamalı yani. Birkaç sene daha oynamalı yani.
Biz onun için hep olmalısın. Bence bir sene değil biraz daha uzatabiliriz.
İnşallah.
İki sene daha olabilir.
Oynar.
E, yenge hanım izin verdiği sürece senin e, Hani bünyen zaten buna izin veriyor.
Vallahi hanım hanıma sormuyoruz bu işleri ama Göksel Başkan.
Göksel Başkan'a da teşekkür ediyoruz. Göksel Başkan çok iyi bir yönetici ayrı zamanda. Hem Kulüpler Birliği Başkanı ayrı, bir de e, Başakşehir'le ilgili de aldığımız bilgilerle hakikaten çok iyi bir kurumsa, bir de bağlanmana izin verdiği için de çok teşekkür ediyoruz Göksel Başkan'a da buradan nezaketinden dolayı da Emre'cim.
Evet. Rica ederim. Ben ben birazcık e, yani Rabia'yı gördüm. Onu e, o konu üzerinde yoğunlaşır diye düşündüm ama biraz farklı yerlere gitti. Sıkıntı yok. E, hepinizi çok seviyorum. Selamlar, saygılar.
Emre bak, benim oğlumun adı da benim oğlumun adı da Ömer, biliyorsun adaşlar. Diyor ki ben Emre abiyi çok seviyorum, onun gibi olmak istiyorum diye mesaj atmış bana.
Evet.
Aferin.
İnşallah bizden çok daha iyi olur. Çok daha iyi yerlere gelir.
İnşallah.
<laughs> Sağ ol kardeşim, çok öpüyorum.
Kendine iyi bak Emre'cim.
Çok teşekkürler, çok sevgiler, selamlar.
Görüşürüz.
Sağ olun. Görüşmek üzere. Çok sağ olun.
Görüşürüz canım benim, hadi.
Teşekkürler.
İyi yayınlar, iyi akşamlar, hayırlı
Ee, çok teşekkür
Eyvallah.
akşamlar.
ederim kardeşim. Evet, e, Erkan Özkaya da e, Erkan Özkaya'ya çok teşekkür ediyorum sevgili Erkan'a.
Teşekkür ederiz. Ayrıca
En iyi futbolcu onun gibi kendisine bakmıyor diyor.
ayrıca
Erkan'a da ayrıca teşekkür ediyorum.
doğru söylüyor.
Çok sağ olsun.
Erkan onlar tabii, onlar Erkanların idolleri.
Aynen öyle.
Senin evet Emre, yani Neşe Sapmaz'ı muhabir gibi çalıştırmışsın. Yani Beyaz Futbol'un muhabiri olmuş.
<laughs> Estağfurullah.
Gönül gözü.
Estağfurullah. Estağfurullah. Çok güzel iş çıkartmış.
Gönül gözü muhabir olmuş. Aferin Neşe, evet Neşe'nin programına Neşe Sapmaz'ı.
Neşe, Neşe Sapmaz'ı yürekten kutluyoruz.
Ayrıca da Ramazan Burak Telli kardeşim, Avrupa Hastanesi, Avrupa Göz Hastanesi'nin sahibi Ramazan Burak Telli'yi de kutluyorum.
Aynen öyle.
Yapmış olduğu yardımlarından dolayı, insanlığa vermiş olduğu hizmetten dolayı, sponsorluğundan dolayı da Allah razı olsun kardeşim senden.
Tırnağı kırılana, tırnağı kırılana kapılarını açıyor Ramazan Bey.
Allah razı olsun. Allah razı olsun kardeşim. İnsan, yani insanlığa hizmet ediyorsunuz. Çok güzel bir program. Cumartesi günü öğlenleyin on ikide yayınlanıyor yanılmıyorsam galiba, değil mi Ertem?
Evet, evet, evet Sinan abi.
Evet, tebrik ediyoruz. Yapımcılarını işte Kadir'i de olsun, Doğan olsun, aynı şekilde Neşe kardeşimizi de kutluyoruz. Bize bir güzel bir gündem oldu. Yani Emre oraya geldi ve o Emre vesile oldu. Bize bağlandı.
Evet.
Bize de gerekenleri anlattı. Evet, Emre de duydunuz arkadaşlar. Kırmızı verilebilirdi dedi. O da anladı yani kırmızı olabileceğini. Ama dediğim gibi Emre'yi tanımak lazım. Emre yani benim Oğulcan'a olan sevgimin hemen hemen aynısıdır Emre ile. Çünkü çok küçüklüğünden beri tanıdığım için ben Emre'yi çok seviyorum. Siz ne söylerseniz ne yazarsanız ayrı bir şey. Ben Emre'yi çok seviyorum.
Aynen. Şimdi e, Emre Belözoğlu diyor ki hakem kırmızı verebilirdi. Josiah bana boy olarak yakın olduğu için yüzüne doğru gitti. Direkt savurduğum bir dirsek yok. Sinan abi sen futbolcusun bilirsin diyor. Ben orada hamle yapmak istedim, dönmek istedim, olmadı diyor.
Ya önemli değil Ertem ya.
Mevzu Emre olduğu zaman, mevzu Emre Belözoğlu olduğu zaman Türkiye'de çok fazla büyütülüyor, speküle ediliyor, normal bir pozisyon diyor. Oğuzhan, Tolgay, Selçuk İnan, Alper ve Salih Uçan'ı çok beğeniyorum diyor. Bir yıl daha futbol oynayacağım diyor. İleride sportif direktör, sportif direktör, teknik direktörlük neden olmasın?
Bence fazla oynasın.
Federasyon başkanlığı düşünmüyorum çünkü Arda Turan düşünüyor diyor. <laughs> Ee, video hakem uygulaması denenebilir diyor. Emre Belözoğlu e, sağ olsun. Teşekkür ediyoruz. Bu arada Hacı elli iki yaşına girmiş ya.
Hangi acı?
Gheorghe Hagi.
Hakikaten mi?
elli iki yaş olmuş. Bir reklam, reklamdan sonra fotoğraflarınızı ve tweetlerinizi almaya devam ediyoruz. Emre Belözoğlu'na, kıymetli ailesine çok teşekkür ediyoruz bir kez daha. E, yürekten kutluyoruz. Bizi izlerken fotoğrafınızı çekiyorsunuz. Beyaz Futbol Kupalı etiketiyle paylaşıyorsunuz.
Beşiktaş Fener'i konuşuyoruz.
Ve son bir saatimize Beşiktaş-Fenerbahçe derbisi. Ee, sevgili seyirciler, Beşiktaş-Fenerbahçe'si için Emre ne demişti derbisi için? Beşiktaş'ın stadı olduğu için sanki biraz daha avantajlı diyor ama Fenerbahçe kolay kolay teslim olmaz dedi. Bu açıklamaları yaptı büyük kaptan. Ee, birazdan devam edeceğiz ee, sevgili seyirciler. Tweetlerinizi, fotoğraflarınızı bekliyoruz, bizden ayrılmayınız. Beşiktaş-Fenerbahçe dosyasını açıyoruz.